Evet, bir sosyal medya polemiğimiz oldu efendim. Size de soralım. Sana da soralım Aslı. Kim haklı diye. Taraflardan bir tanesi oyuncu Bade İşçil efendim. Diğeri de popçu Demet Akalın. Bade İşçil diyor ki sosyal medyada yemek fotoğrafı paylaşmak görgüsüzlük. Sosyal medya, özellikle Twitter ikiye bölündü. Bade'ye hak verenler de var, karşı çıkanlar da. Karşı çıkanlardan bir tanesi de Demet Akalın. Demet de diyor ki aşkım Bade, kuruluş amacına git bak Instagram'ın. Yeme içme manzara, kim haklı diyelim ve haberimizi izleyelim.
Bade İşçil görgüsüzlük dedi, Demet Akalın'dan anında cevap geldi. Eskiden yediğin içtiğin senin olsun, gördüklerini anlat derlerdi. Ancak sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla birlikte hayatlar şeffaflaştı, yenilen içilen de merak edilir oldu. Bade İşçil de bu durumu eleştirmek istedi ve sosyal medyada yemek fotoğrafı paylaşmak görgüsüzlüktür, ahlaki değerlerimizle örtüşmüyor dedi. İşte bu cümle tartışmanın fitilini ateşledi.
Herkes nasibini alır giderli şarkılarda.
Magazin dünyasının sosyal medya muhtarı sayılabilecek kadar aktif sosyal medya kullanıcısı olan Demet Akalın'dan Bade İşçil'in görgüsüzlük çıkışına anında yanıt geldi. Aşkım Bade diye söze giren Akalın, Instagram'ın kuruluş amacı yeme, içme ve manzara diye devam etti.
Herkes hak ettiği gibi yaşıyor. Senin gibiler çabuk unut.
Demet Akalın'ın verdiği cevapla birlikte magazin dünyasının nur topu gibi yeni bir polemiği oldu. Tartışmaya dahil olan Lerzan Mutlu, Demet saçmalamış derken Hande Yener dünyaya bir kere geldik, gerilime gerek yok diyerek ortamı yumuşatmaya çalıştı. Tartışmayı başlatan Bade İşçil'in yemek fotoğrafı paylaşmak görgüsüzlüktür sözleri oldu. Biz de Bade İşçil sosyal medya hesaplarını mercek altına alalım dedik. Bakın gözümüze neler takıldı. Demet Akalın kadar olmasa da sosyal medyada aktif olan güzel oyuncu Bade İşçil, dünyanın farklı noktalarındaki lüks restoranlarda çekilmiş yemek fotoğraflarını sıkça paylaşmış. Hatta bir yemek kitabını süsleyecek sayıda ve çeşitte yemek fotoğrafları var hesabında. Bu durumda yaşanan tartışmada sizce haklı olan Bade İşçil mi yoksa Demet Akalın mı?
Seyircilerin bu konuda ne düşündüğünü gerçekten çok merak ediyorum. Yazarsanız seviniriz. Çünkü kimi diyor ki yemek fotoğrafı paylaşmakta, soframı paylaşmakta ne gibi bir sakınca var. Kimi diyor ki bazı insanlar o yiyeceklere ulaşamıyor. Ayıptır, görgüsüzlüktür. Yazın beraber paylaşalım. Yani gidelim, beraber gidelim.
Eskiden Aslı'cığım sen hatırlamazsın belki. Yediğin içtiğin senin olsun, gördüğünü gezdiğini anlat derlerdi. Neden derlerdi? Çünkü olan var, olmayan var. Yediğini içtiğini anlatmak ayıp kaçardı.
Yani çok güzel bir cümle bu ama artık yani
Anlamını yitirdi. Artık yediğimizi, içtiğimizi, yemediğimizi, içmediğimizi, görmediğimizi, gördüğümüzü, her şeyi sosyal medyadan paylaşmak istiyoruz ve anı kaçırıyoruz.
şöyle, Şimdi sosyal medya kullanıyorsan onun hangi amaçla kullandığın da önemli.
Hı hı.
Yani bence şu anda dünyanın, Türkiye'de değil sadece %80'i falan kendine olmak istediği gibi göstermek istediğin bir yer orası senin.
Zaten sanal yalan dünya diyoruz ya.
Yani <clears throat> ama şimdi burada çok duygusal bir yorum var. Bence Bade şöyle bir şey yapmak istemiş ki görgüsüzlük derken hani her şekilde sürekli paylaşmak taraftarı olmadığını düşünüyorum ben. O biraz hani tamam artık yeter yani.
Dozu kaçırmak mı diyorsun?
Bence onu demek istemiştir gibi geldi.
Ama bunu derken de <laughs> ya hani şimdi bir konuda çok iddialı konuşmak için ya benim 2018-2017'deki fotoğraflarımı çıkarırlar mı ya demesem mi falan tereddütü de yok. Çok net söylüyor görgüsüzlük. Oysa ki İngiltere'de yanılmıyorsam Londra'da böyle salyangoz falan yerken hani o da normal bir <laughs> yemek de değil.
Evet.
Lüks bir restoranda değil mi salyangoz?
Ya ama şimdi salyangozun canı
Salyangoz, evet.
Salyangoz yerken <laughs> havalı con con yemekler diyoruz ya biz onlara.
Hiç yemedim hayatımda.
Onları yerken bir de bir paylaşım yapmış.
ya da çok emin mesela o uzak doğu mutfağını paylaşmış filan. Hani belki de şuna emin herhalde. Ay ayol Türkiye'nin <laughs> bunun canı çekmez. Ben paylaşayım gitsin.
Ne olursa olsun yani.
Yani bir şey söyleyeceğim Müge, <laughs> gerçekten.
Benim canımı çekmez o ayrı mesele de.
Hani çok aç olayım, böyle günlerce bir şey yemeyeyim ama tabii büyük konuşmamak lazım. Hiç canımı çekeceği bir yiyecek değil.
Yani görgüsüzlük diyebilirsiniz ama onu benim önüme koysalar ben nasıl yeneceğini de bilmiyorum. Kabuğumu kırıyorsun içinden bir şey mi?
Yo şöyle çekiyor mu?
İşte onu da bilmiyorum. Yiyemem yani.
Bilemem, ben de bilmiyorum.
Kaldırın götürün teşekkür ederim derim ama
Şimdi şu bir gerçek, bilmiyorum katılıyor musunuz? Sosyal medya yüzünden insanlar hayatın tadını yaşayamıyor. Alamıyorlar o tadı. Bir kahvaltıya gidiyorsun.
ya
Görüyoruz da gidiyoruz, bir kahvaltıya gidiyoruz. Yan masaya bakıyorsun, işte masa donatılmış. Serpme, o serpmelere de fena şekilde karşıyım. İsraf, yemiyor.
yazık ziyan.
Hiçbir şekilde bitmiyor. O masa buradan şuraya kadar dolmuş. Zeytinin her çeşidi, balık, kaymağı, sucuğu falan gelmiş. Tam masaya oturacaklar. Kız diyor ki dur. Atıyorum ismini. Ahmet dur. Önce masanın fotoğrafını çekelim.
Dokunma.
Adam tam sucuktan şöyle bir üzerinde böyle tütüyor, dumanı alacak. Hayır dokunma. Önce bir masanın fotoğrafı çekiliyor. Balı da aldın mı? Aman kaymağı şuradan zoomla falan. Tam oturuyorlar. Adam yine böyle gidiyor işte zeytini elini uzatıyor. Dur bir de beni sofrayla birlikte alman gerekiyor. Adam zavallı selfie çubuğu muamelesi görüyor orada.
Ah, merhaba bu sucuk falan.
Aynen ya.
Yani
Neye sinir oluyorum?
<laughs>
Kaç kere de arkadan senin çıkma tehliken var.
Instagram
Öyle bir çekiyor ki Allah, ya da şeyden korkuyorum. Bak Gülşen'e bir şey anlatıyorum ya da eşime. Normalde sessiz konuşuyorum çünkü ödüm patlıyor. Bir kere başıma bir kaza geldi. Ya kameraya çekiyorsa sesim çıkıyorsa ben orada çıkmaması gereken bir şey dile getiriyorsam.
Ki dile getirdiğim olur.
Tabii getirebilirsin de.
Yani böyle yapıyor bak. <laughs> Arkadan sen de kabak gibi çıkıyorsun. Belki görünmek istemiyorum.
Evet.
Kaç kişiyi kazayla biz öyle yakaladık. Aha arkadaki diye.
Aa, bizi bir kere de öyle çekmişlerdi, hatırlıyor musun fotoğrafımızı?
Nişantaşı'nda yayından çıkmışız.
Bir muhallebicideydik.
Mercimek çorbası içiyoruz ve de nasıl içiyoruz? Böyle kaşık kaşık içiyoruz. <laughs> Ya mercimek çorbası içerken çekmişler. Bize DM'den atmışlar. Aa nasıl yakaladık? Mercimek çorbası içerken mi yakaladın beni?
Evet, çorba içerken yakalamışlar. Ya Instagram kocalarından da bahsetmek istiyorum. Instagram sevgililerinden de bahsetmek istiyorum. Gerçekten onların işleri o kadar zor ki onlar yağmur, çamur, kar, <coughs> hava güneşli, yanıyor filan.
Çubuk.
Hiçbir şey dinlemezler. Onların tek görevi efendim sevgililerine, eşlerinin en güzel karelerini çekmek. Onlar böyle sadece dur aşkım öyle dur böyle dur, tatile gidersin. O tatilde böyle yaşayamazsın o anı. Yemeklerin zevkine varamazsın. Manzaraya bakamazsın. Sadece tek görevin var, sevgilinin eşini mutlu etmek, onların güzel karelerini çekmek.
Geçen hafta çarşamba Acun Ilıcalı'ydı konuğumuz. İsim vermeden şöyle bir şey anlattı. Ünlü bir kadın yine kendisi gibi çok ünlü olan eşine demiş ki ya bir Amerika seyahati yapalım ya şöyle bir dolaşalım havamız değişsin. Adamın cevabı, beyefendinin cevabı, eğer elinde cep telefonuyla çekip çekip sosyal medyayı ikide bir yüklemeyeceksen, ben de sana fotoğrafçılık yapmayacaksam gel gidelim, yoksa oturalım ama yerimizden kıpırdamayalım. Adamları da bezdiriyorlar. Hele bir tane var, bir hanımefendi nasıl gezmeye, görmeye, yemek yemeye fırsat buluyor bilmiyorum.
Gezmiyor, görmüyor, yemiyor zaten.
Çünkü 24 saat bir tek tuvalete girerken yok görüntüsü yani.
O kadar. O da yakında gelir, ben sana söyleyeyim.
Ve şöyle bir şey, sadece yediğin içtiğin değil, çanta, takı, okunmamış kitaplar, hiç binilmeyen otomobiller, içeriye girilip de oturulup bir hesap ödenmemiş kulüpler, hepsine sahipler.
<laughs> Ya.
Ama yarısı yalan yani.
Instagram'ın kuruluş amacını biliyor musunuz? Instagram neden kurulmuş? Instagram ilk <coughs> olarak ben buradayım uygulaması olarak yer bildirmek için kuruluyor. Sonra kuruculara bakıyor, buna benzer çok fazla uygulama var. Gittiğin yerden fotoğraf paylaş uygulamasına dönüyor. Kuruculardan bir tanesi, o zaman sevgilisi şimdi karısı, sevgilisine diyor ki sen diyor bu uygulamaya diyor fotoğraf yükler miydin diyor. Karısı sevgilisi de diyor ki düşünüyor düşünüyor, yüklemezdim. Neden?
Ha?
İnsanlar profesyonel fotoğrafçılara en güzel fotoğraflarını çektirirken ben niye çirkin çıktım bir fotoğrafa buraya yükleyeyim diyor ve kurucular filtreler üzerine çalışmaya başlıyorlar.
Hemen uygulamalarını indiriyor. Başka insan yaratma.
Instagram'ı cazip hale getiren o filtreler oluyor.
Tabii ki. Sen çok kullanıyor musun filtre?
Çok olmasa da sevdiğim efektleri kullanıyorum. Filtre değil de efekt.
Ne oldu? Ne efekti?
O efektler de bazen gerçekten kabus gibi oluyor.
Yüzü falan mı değiştiriyor?
Evet.
Bilmiyorum yani böyle renkli şeyler, arkayı renkli falan yapıyorum bazen.
Canavar falan efektleri kullanıyor musun sen de?
Şimdi hayır derim burada pat diye çıkarırsın.
<laughs> Pat diye çıkar bizim
Ben en
<laughs>
reji Hızlı.
Çok koca koca insanların kendilerini tavşan kardeş falan, onlar ay ne kadar antipatik ya da küçük fifişlerin dilleri dudakları falan.
Ya.
Yani koskoca Bülent Ersoy bile tavşan kardeş oldu, aman Allah'ım.
Hayır, hatırlamıyor musun?
Dünkü akşamki halinden daha fena.
Ben bıcı bıcı yaptım. Öyle bir tane görüntüsü vardı. O var ya, efsanedir onun.
Bıcı bıcı yaptım görüntüsü mü korkunçtu dünkü mü?
Dün akşam.
Evet, geleceğiz oraya da.
Yani birazdan konuşacağız. Ben Bülent Ersoy'u izlerken ondan daha heyecanlı. <laughs>
Hepimiz öyle, hepimiz öyle.